Merhaba herkese. Oriflame'in Altın Konferansı'ndayız şu anda. Dün Napoli'den ayrıldık ve Barcelona'ya doğru gidiyoruz. 2013-2014 yılında bu konferansa katılmaya hak kazanan arkadaşlarımızla birlikteyiz. Ciddi bir katılımcı var. Ve şu anda Oriflame'in cruise seyahatinde Ekim kataloğunu anlatmak üzere arkadaşlarımla birlikteyim. Hep birlikte size Ekim kataloğunu anlatacağız. Siz de eğer cruise seyahatine Yunan adalarına katılmak istiyorsanız hemen direktörünüzle iletişime geçin. Sevgiler diyorum herkese.
Oriflame Ekim kataloğunda bize muhteşem fırsatlar sunuyor. Katalogda Giordani Gold serimizin kendini özel hisseden bayanların serisi olan yine bir parfümümüz üretildi. Miss Giordani serimizin sizi İtalyan zarafetine davet ediyor. Ve Oriflame danışmanlarına özel iki tane alana bir tane Giordani Gold maskaramız da hediye olarak veriliyor. Ayrıca özellikleri de dolgunlaştırıcı özelliğine sahip. Kesinlikle kirpiklerin dökülmesini engelleyen bir serimiz. Kullanılması gereken ürünlerimiz olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle muhteşem fırsatları kaçırılmayacak.
Giordani Gold Mineral Terapi fondötenimiz yine Ekim kataloğunda çok özel fiyatıyla bizimle birlikte. Cildimize nem veren, kapatıcı özelliği olan ve canlılık veren fondötenimiz. Üstelik bu ay her 25 liralık satışta özel fırsatıyla bizlerle birlikte olacak. Yine Giordani Gold Lux serisini bizlerle buluşturan aksesuar setimizde kol saatimiz şıklığımızı tamamlıyor olacak. Yine aynı şekilde her 25 liralık satışımızda indirim fiyatıyla avantajlı. Parfüm seçeneğimizde yine turunçgillerle bezenmiş Viva City parfümümüz sonbahar geçişinde bize canlılık veren, enerji veren ve kendimizi zinde genç hissettiğimiz kokumuz bizimle birlikte Ekim'de kataloğumuz fırsatlarımıza devam ediyor olacak.
Bu ayın %50 indirimiyle birlikte satışa sunulan Even Out kremimiz 9 etkisi vardır. %20 koruma faktörü vardır içinde. Even Out serisini eğer bir fırça yardımıyla kullanırsanız çok daha iyi sonuç alacağınıza eminim. Ben de tavsiye ediyorum.
Giordani serisinde şampuanımız ve saç kremimiz bu ay ciddi anlamda çok güzel indirimde. Saçlarıyla sürekli oynayan, boya, yıpranmış saçlara tavsiye edebileceğimiz bir ürün. Saçlarımızın yapılanmasını sağlıyor, uçların kırık olmamasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda saç kremimizi haftada bir ya da yıpranmış duruma göre de haftada 2 kere kullanmamıza büyük fayda var. Bu da saçlarımızın uçlarındaki kırıkların, yanıkların gitmesine yardımcı oluyor. Özellikle işlem görmüş saçlara kesinlikle tavsiye ediyorum.
Merhabalar. The One serimiz 2014 yılına damgasını vuran bir seri. Pudrasıyla, eyeliner'ıyla. Eyeliner bayanlar tarafından çok tercih edilen bir ürün. Bu eyeliner'ımız da sürüşü çok kolay. Şöyle göreceksiniz kalem şeklinde. Ve sürdüğümüz zaman daha dolgun ve özelliği akşama kadar süren bir ürünümüz. Ve bu eyeliner'ımızı da kapattıktan sonra mutlaka aşağıya doğru yapalım ki ucunun sertleşmesini önleyelim. Daha dolgun görünmesini sağlasın. Daha sonra da yazdan çıktık biliyorsunuz. Güneş lekelerimiz var. Ekolojen serisi benim en çok sevdiğim ve toplantılarda kullandığım bir ürün. İçerisinde buğday peptitleri var, soya, bir de bezelye içeriyor. O yüzden de %33 cildimizi onarır kırışıklıklardan. Ben kullanıyorum, çok memnunum. Size de tavsiye ederim.
Giordani Gold'un ruju hem iyi bir parlatıcı, hem yoğun renkli, hem etkileyici bir ruj. Oriflame seminerlerinde vazgeçemediğim bir rujum.
Bizimle birlikte yaşayacak olan cildimize bakım yapmadan olur mu? Olmaz. 40 yaş ve üstü kuru olan ciltlerimizi temizleyerek ve tonikleyerek, gündüz ve gece bakımı yaparak cildimize canlılık ve sıkılaştırma sağlayabiliriz. Ve üstelik bu ay o kadar güzel bir fırsat var ki gündüz kremi alana göz çevresi kremi ücretsiz. Gece kremi alana göz çevresi kremi ücretsiz. Gündüz kremimizde de güneşten koruma faktörü var. 15, %15 koruyan.
Şimdi kataloğumuzun en önemli yerine geldik. Ayaklarımız. O kadar güzel ayak kremlerimiz var ki bu ay. Muhteşem. İnanın içerisinde ayak kreminin üre var. Ürenin de ne kadar yapıcı, ne kadar etkili olduğunu biliyorsunuzdur. Şeker hastası olanların ayakları çok çatlar, derin derin yaralar olur. Bu kremi sürdüklerinde inanın bir gecede ayağı sıva yapıyor. Siz bir kullandıktan sonra kendiniz de fark edeceksiniz ki etrafınızda bunu çok gönül rahatlığından anlatabilirsiniz. Yanındaki ayak spreyi, ayaktaki yorgunluğu, şişliği, ayak kramplarını alan, akşam eve geldiğinizde ayak spreyinizi sıkarsanız bütün günün yorgunluğu üzerinizden gitmiş olur. Diğeri de ayak topuğumuz sert nasırı olanlar için ve diğeri de maske. Haftada 2 sefer kullanabileceğimiz, bunu sürdüğünüzde üzerinize de çorabınızı giyerseniz sabah ayaklarınız bebek topuğu gibi uyanmış olursunuz.
Bir de vücudumuza gelelim. Burada bir ürünümüz var. İçerisinde susam yağı var. Susam yağının ne kadar etkili olduğunu biliyorsunuzdur. Bu susam yağı kremimiz ayak ağrılarına, diz ağrılarına, boyun ağrısı, bel ağrısına o kadar iyi geliyor ki kullanan arkadaşlarına herkesten teşekkür alıyoruz. Ve bunu hatta erkekler tıraştan sonra da kullanabilir. Çocuklarınıza banyodan sonra sürebilirsiniz. Çok yoğun nemlendirmesi olduğu için vücudu çok rahatlattığı özelliği var. Bunu da çok güzel tavsiye ediyorum. Diğer renkleri de var ama sizin kendi tercihinize kalmış olan bir ürünümüz.
Ellerimizi bayrama hazırlıyoruz. Ellerimiz için de yoğun bakım, kurumuş, yıpranmış ellerimiz için gece, özellikle gece kullandığımız el kremimiz, gündüz güneş ışınlarından korumak için de diğer el kremimizi kullanıyoruz.
Kuruz'dan herkese merhabalar. Bu ay muhteşem kolonyalarımız var. 400 milimlik parfüm değerinde kokular diyoruz. Her evde herkesin kullanması gereken bir ürün olarak değerlendiriyorum ben bunu. Frezya kokusu var. Çarkıfelek beyaz çay ağacı kokumuz var yine. Çok güzel portakal çiçeği kokumuz var. Lavanta kokumuz var. Muhteşem özellikleri var aynı zamanda. Yine limon kokumuz var. Erkeklere özel ve kakule ve vetiver özelliği olan bir kokumuz var yine içerisinde. Sadece 16.90'a herkesin evinde bulunması gereken bir koku diye düşünüyoruz. Doğal kokulardan oluşuyor yine. Meyve özlerinden oluşan ürünlerimizdir aynı zamanda. Yine muhteşem bir ürünümüz olan Milk Honey serisinin 250 milimlik kavanoz şeklinde el ve vücut kremimiz. Yoğun nemlendirme özelliğine sahiptir. 24 saat koruma sağlar. Herkese başarılar diliyorum.
Merhabalar, Altın Kruz Konferansı'ndayız ve enerjimizi NutriShake'le sağlıyoruz. NutriShake uzun yıllar araştırmaları süren İsveçli bir profesör tarafından bulundu ve Oriflame'e uyarlandı. 3 tane aroması var: çikolatalı, vanilyalı ve çilekli. 3 ana bileşenden oluşuyor. Bezelye proteini, keten tohumuyla beslenen tavukların yumurta sarısından ve süt bulunuyor içinde, peynir altı suyu. NutriShake'i nasıl kullanıyoruz? Bir ölçek koyuyoruz ve 150 milim suyla çalkalayıp kullanıyoruz. 3 yaşından itibaren herkesin kullanabileceği bir ürün. Enerji ve kilo kontrolü sağlıyor. Kilonuzu 12 hafta sonunda düzenli olarak kullandığınızda kilo kontrolü sağlamış oluyorsunuz. İstediğiniz forma ulaşıyorsunuz. Sporla birlikte uygulanması gerekiyor. 3 yaşında ve daha büyük çocuklar için de bir tatlı kaşığı yarım ölçek gibi 12 yaşından sonraki çocuklar için yarım ölçek kullanılıyor. Onların da enerjisini sağlıyor ve daha iyi beslenmesini sağlamış oluyoruz. 50 yaşın üstündeki kişilerde de kullanıldığında enerji sağlanıyor ve kas gelişimi sporla birlikte kasların daha iyi kuvvetlenmesini sağlıyor. Daha rahat Günlük hayatlarına devam edebiliyor kişiler. Bir ölçek Nutri Shake'imizden koyduk karıştırma kabımıza ve karıştırma kabımızın üzerinde bir çizgi var. O çizgiye kadar da suyumuzu koyuyoruz. Su ya da tercihen sütle birlikte yapabilirsiniz. Evde blenderla isterseniz Nescafe, muz gibi meyvelerle de karıştırıp kullanabilirsiniz ürünü. Enerji sağlamak için ürünü öğlen ve akşam yemeğinin arasında kullanabilirsiniz. Kilo kontrolü için de öğlen ve akşam yemeklerinden 30 dakika önce kullanıyoruz. Çalkalayıp içiyoruz. Kruz seyahatinde 8 günü 16 güne çıkarttık. Çünkü NutriShake'le çok enerjik olduğumuz için hem akşamları hem de gündüzleri gayet güzel eğlenip gezdik.